Herkese merhaba. Türkiye'de bir ilk ile karşınızdayım. Argesi ve üretimi bana ait olan ERCE Plus ile sizlere nasıl bir işlem yaptığımı, nasıl bölgesel zayıflama yaptığımı, nasıl zayıflama, nasıl selülit yaptığımı, beni takip edenler biliyorsunuzdur, nasıl bir A4 yaptığımı, A4 sırtına sahip olduğunuzu, muhteşem bacakların mimarisi olan cihazımı tek tek anlatacağım size. Proplarıyla şöyle gösterelim. Çünkü selüliti sıfırlayabilen tek cihaz. Eşi benzeri olmayan, farklı propları olan, Ar-Ge'si üretimi bana ait olan bir cihaz ERCE Plus. Burada iddialıyım. Somut sonuçlarım var. Sayfamdan da takip edenler biliyordur. ERCE Plus elektroterapi cihazı olduğu için sarkmadan, sıkılaşarak, tamamen vücudu heykeltıraş yaparak zayıflatan bir cihazdır. Erce Plus'ı kimler satın alabilir? Erce Plus'ı fizik tedavi uzmanları, fizyoterapistler, diyetisyenler, plastik rekonstrüktif cerrahiler, genel cerrahi, dahiliye uzmanları, kalp damar cerrahileri satın alabilir. Zayıflama üzerine, fil bacak üzerine, lenfödem üzerine, ağır obezite hastalarında kullanmak üzere zayıflama yapabilen doktorlar alabilir. ERCE Plus'ı farklı kılan, aynı zamanda eşi emsali bulunmayan tek görmüş olduğunuz bu roller başlık. Bunun çizimi, argesi hepsi bana ait. Vazodilatasyonu genişletmeyen, damarları genişletmeyen, ekimoz yapmayan, konforlu bir kullanıma sahip olan bir başlık aparat gördüğünüz gibi roller başlığımız. Fizyoterapistler tarafından da kullanılabilir, hemşireler tarafından da kullanılabilir. Gayet konforlu gördüğünüz gibi hassas ve yumuşak dokularda. ERCE Plus'ın somut sonuçlarını görmek için Özden Gönüllü sayfasına giriyorsunuz. Oradan öne çıkarılanlardan bakabiliyorsunuz. Sayfayı takibe alabiliyorsunuz. Somut sonuçlarımızı görebiliyorsunuz. Ya da salonumuza gelebiliyorsunuz. Salonumuzda imzalı, onaylı bir şekilde bilgisayara atılan fotoğrafların öncesi sonrası tanita ölçümleriyle birlikte görebiliyorsunuz. Muhteşem ve mükemmel bacaklara sahip olmak için ben de Özden Gönüllü imzası istiyorum, ben de ERCE Plus'la tanışmak istiyorum diyorsanız sizleri bekliyorum. Lansmana özel fiyat seçeneklerini görmek için merkezimize bekliyoruz. Hem dokunuzda hissedin, deneyin, sonuçları görün. Daha sonra muayenehanelerinizde, fizik tedavi merkezlerinizde de alabilirsiniz. Şunu da belirtmek istiyorum. Cihazı alan muayenehane, doktorlar, fizyoterapistler, hangi meslek grubu ise, diyetisyenler ise özellikle eğitim verilecektir. Eğitimde kendim vereceğim. Herkese merhaba. Sizlere bugün Ar-Ge'si bana ait olan ERCE Plus ile elektroterapi cihazım ile yüz ovali belirginleştirme, gıdı silme, jawline hattını belirginleştirme, elmacıktaki zigoma hattının daha ortaya çıkmasını, gözaltı fıtıklarının daha hafiflemesi ve kapağın yukarıya kalkmasını uygulamalı olarak göstereceğim. Ağız içerisinde dolgumuz var mı?
Evet.
Açalım ağzımızı bir. Sponge yerleştiriyoruz ki akımı hissetmemesi için. İletkenliği sağlaması için de bir ultrason jeli sürüyorum.
Elektroterapi cihazı olduğu için bu işlemi haftada 2 gün sadece 30 ila 40 dakika 6 hafta boyunca uyguladığımızda kalıcılık etkisini 2 yıl boyunca kullanabiliyoruz. Fakat tek kuralımız şu: her 3 ayda bir tek seans olarak koruma programına geliyoruz. Koruma seansına geliyoruz. Topuzlarımı elime alıyorum. Gördüğünüz gibi yüz bölgesinde izometrik olarak 53 tane kas grubu üzerinde kasılmalar meydana getiriyorum. 15 dakika bu uygulamayı yaptıktan daha sonrası eküvyon çubuklarımı yerleştiriyorum ve diğer kütüps başlıklarıma geçiş yapıyorum. Bunlar göz altında daha etkili ve daha başarılı bir şekilde gördüğünüz gibi çatal uygulamaları olarak geçmekte. 15 dakika topuz başlıklarım ve geri kalan 15 dakikada kütüps başlıklarım ile uygulama yaptıktan sonrası laktik asit ürettiği için kaslar yorulduğundan dolayı sadece 5 dakika manuel masajlıyorum. İkinci bir seansa 2 gün sonrası alıyorum. Haftada sadece 2 gün, 12 seans 6 hafta 30 ila 40 dakikanızı ayırmanız yeterli geliyor. Sağlıklı kalın.